Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Muhterem kardeşlerim, okuyacağımız ders, yapacağımız ders Şerhül Mughni'nin başından 3. ders olacak inşallah. Evet, salat, hamdi, salati getirdikten sonra Mughni hakkında az da olsa bir nebze bilgi vermeye çalıştık. Ondan sonra şarihin bu Mughni'yi şerh etmesi için olan mevcut sebepleri söyledikten sonra bu sefer konumuz nahu ilmi olduğu için biraz da nahu üzerinde, nahvın halk dilinde, sokak dilinde ne mana geldiğinde, lügat dediğimiz ne manaya geldiğinde, bir de istilahen yani fen ilmiyle uğraşanlar nezdinde onlarca acaba nahvu ne manaya geldiğini anlatmaya çalışacağız inşallah. İ'lem enne hâzel ilmellezî neşra'u fîhî ilmün nahvi. Şuru' yaptığımız, giriş yaptığımız bu ilim biliniz ki nahv ilmidir. İsmi nahv ilmi. Yani diğer ilimlerin ismi olduğu gibi bu ilmin de ismi nahvidir. Malumunuz nahv ilmi diğer ilimler için nasıl usuller ve ahkamlar varsa, yani furu'lar varsa, bu nahv ilmi içinde usuller var, bir de ahkamlar vardır. Usuller örneğin şunu diyebiliriz, şuradan sirayet ederek, şuradan çıkararak usul ve furu' olduğunu biliyoruz. Ebu'l Esved-i Düeli'nin Basra'da ikame etmiş olan bir alim, büyük alim, Hazreti Ali kerremallahu vecehehu zamanında Medine'ye gittiğinde Hazreti Ali'nin, şu öyle bir rivayet yani, Hazreti Ali'nin düşündüğünü, böyle daldığını görünce sormuş, ya Emir el Müminin, nedir seni düşündüren, böyle sessiz dalmışsın düşünceye, sormuş. Hazreti Ali de cevap olarak demiş ki, bakıyorum çok hata yapılıyor. Konuşmalarda çok hata, yanlış kelimeler kullanılıyor, yanlış harekeler veriliyor kelimelere.
Korkuyorum ki bu Arapça dili kaybolacak, tahrif olacak. Tabi tahrif olunca da Kur'an-ı Kerim'den de rahatlıkla anlaşılamayacağı, hadisten anlaşılamayacağı, diğer ilimlere de bir aydınlatıcı tefhim bazında görevini yapamayacaktır. Ne yapalım diyor. Siz yapsanız diyor, yani Hazreti Ali'ye kerremallahu vechu'ye şöyle diyor Ebu'l Esved-i Dueli, diyor eğer siz yapsanız bizi canlandıracaksınız ve bu dilimizi de bu lisanımızı da korumuş olacaksınız. Ve nihayet diyor gittikten sonra ben Medine'den yine Basra'ya döndükten sonra birkaç gün geçtikten sonra bir daha geri döndüm. Hazreti Ali bana şöyle dedi. Dedi ki işte al sana fail merfu olacak, mef'ul mensup olacak. Ondan sonra mudafu ileyhi mecrur olacak. Bu bir asildir. Ondan sonra şöyle dedi. Dedi ki kelam isimden ibaret olacak. Kelamın bir kısmı isim sayılacak, bir kısmı fiil sayılacak. Bir kısım ne isim ne fiil, yani bizim bugün tabirle harf dediğimiz böyle asılları ortaya koyarak Ebu'l Esved-i Dueli'yi anlatıyor. İşte bundan diyoruz ki o zaman demek asıl faildir, asıl mef'uldir, asıl mudaf-ı ileyhidir. Mecrur diğer mecrurlar ise, diğer mensuplar ise, diğer merfu'lar ise bu üç aslın furu'ları sayılır. Yani ahkamları sayılır. Tabi ahkamlar daha çoktur. Kavaatleri sayarsak zaten tüm kitaplar o kavaatleri içinde barındırıyor. İçerikleri o kavaatlerdir. Evet, böyle bir rivayet vardı. Size hatırlatmak istedim. Yani hatırıma geldiği için size de bir hatırlatma babında olsun diye anlattım. Başka rivayetler de gerçi vardır. Bu nahv ilminin nereden çıktığı için söylenen başka rivayetler de kaynaklar da olabilir. Fakat bu hatırıma geldi. Demek giriş yaptığımız bu ilim nahv ilmiyle isimlendirilmiş bir ilimdir. Madem nahv ilimdir, nahv ilmiydi, zaten konular da tariflerle, yani Eşyalar ne olursa olsun tanımlarla, tariflerle belirginleşiyor, meydana çıkıyor. Ondan sonra başkalarından ayrışıyor. Bu sebepten dolayı, bu nedenden dolayı biz de bu girişi yaptığımız nahu ilmini ilken bir tarifini yapma ihtiyacını duyduk. فَلَا بُدَّ مِنْ ta'rifihi. Demek o zaman madem okuyacağımız nahu ilmidir, o zaman nahu ilmini bir tarif edelim. Bu kitabı okuyan da bari bilsin, eğer bu kitabın içerisinde tarife girmeyen başka bir şeyler göründüğünde bilsin ki o nahu ilmi değildir. Eğer bu tarif kapsamı içine giriyorsa demek o da nahu ile ilgili bir mesele olabilir. Öyleyse demek tarifi yapmamız artık elzem oldu. فَنَقُولُ اَنْ-نَحْوُ فِي اللُّغَةِ عَلَى مَعَانٍ. Nahvu kelimesi, yani nun, ha, vav'dan ibaret olan bu kelime, yani asılları nun, ha, vav olan bu kelime lügat bazında, lügat ortamında gaye sokak diliyle birkaç manaya geliyor. Minha o manalardandır ma'nel canibi. Nahvın halk dilinde canib manasına geldiği biliniyor, vardır. Ke kavlike sirtu ila nahvi dari filanin. Diyorsun ki yürüdüm, seyahat ettim ila nahvi dari filanin. Falan kesin evi tarafına seyir ettim, yürüdüm, gittim. Ey ila canibiha. İşte bu demektir ki nahu canib manasında gelmiştir. Ve minha o manalardan bir tanesi de ma'nel kasdi, kasıt manasında gelen bir kelime. Ke kavlike nahavtu nahveke. Nahavtu nahveke. İşte hem fiil hem mef'ul ikisi de nahu kelimesinden, evet. Nahavtu nahveke ey kasattu kasdeke. Burada nahveke masdar diyoruz. Masdar da olabilir. O masdarı ism-i mef'ul manasında da olabilir. Yani manaya bakarız. Çünkü ben hep şunu söylerim. Terkip vermemizde en büyük yardımcı bizim için mananın bilinmesidir. Manayı bildik mi artık terkibi rahat olur.
Hem manayı bildiğimizde i'rabını da rahat verebiliriz. O terkibini de isim de koyabiliriz. Nahevtu nahveke. Yani kastınla kast ettim. Yani senin kastın neyse aynen senin kastının çeşitinden ben de kast ettim. Yani kastın nasıl bir kasıtsa ben de o kasıtla kast ettim. Bu sefer ne oluyor? Mef'ulu mutlak nev'i oluyor. Çünkü adamın, muhatabın kastı bir çeşit kasttır. Ya kastı ma'al fiildir. Ya kastı sadece niyette kalan bir kasıttır. Ya da kastı ma'aş şuru'tur. Yani o şekil bir kasıtla ben de kastetmişimdir söylenebilir. O olabilir ki nahve burada masdar ismi mef'ul manasında da olabilir. Nahvtu maksudeke. Yani senin kast ettiğin şeyi ben de kast ettim. Yani hac midir, askerlik midir, cihat midir, okumak midir, artık neyse. Senin maksudun neyse benim için de o maksut oldu. Ben de o maksudu kast ettim. Evet, burada da istişhadımız, yani getirme nedeni işte nahu kelimesi kasıt manasında kullanılmış. Yani kasıt manası neyse nahvun manası da aynıdır. Odur. Ve minha ma'nen nev'i. O nahvın geldiği manalardan bir tanesi de nev', çeşit yani. Çeşit manasında geliyor nahv. Ke kavlike indi selasetu enhain minet ta'ami. Yanımda üç çeşit taamdan üç çeşit vardır. Minet taami, taamdan üç çeşit vardır. Evet. Burada minet taami beyan görevini yapıyor. Yani nedir o enha, nedir? O çeşitler nelerdir? Minet taami, taamdan dedi. Zaten min beyan içinde geliyor. Ey selasetu enva'in minet taami. Taamdan üç çeşit yanımda vardır. Demek burada enha, enva manasındadır. Hem lafzan hem manen aynı vezin. Evet. Ve minha ma'nel mikdari. O manalardan bir tanesi de miktar manasıdır. Yani nahu miktar manasında. Yani miktarı kaldırıp yerine nahvi kullanabilirsin. Ke kavlike ca'el ceyşu ve hum nahvu elfin. Yani miktaru elfin. Evet. Ey miktaru elfin. Yani geldiler. Ceyş geldiler, asker geldiler, mücahitler geldiler. Onlar da gelen mücahitler de nahvu elfin. Yani 1000 kadardı. Yani 1000 sayıca 1000 kadardı. İşte burada nahu miktar manasında gelmiş. Sayıca yani. Dartıca değil.
Evet. Mesela bunun yerine miskalu eğer vermiş olsaydık o zaman nahvu miskal dartı ölçüsü olurdu. Fakat bu sayı ölçüsüdür. Ve minha ma'ne şibhi vel misli. O manalardan bir tanesi de şibhu misildir. Ke kavlike merartu bi raculin nahvike ey şibhike ve mislike. Burada nahvi, şibh ve misl manasına geldi ve ne oldu? Sıfat oldu. Racül için sıfat oldu. Yani burada racül nekiredir. Nahvi de velev ki ma'rife bir isme, damire izafe olunmuşsa da o damirden tarifi kesb edemiyor. Edemedi. Çünkü niye? Çünkü nekirelikte kök salmış bir kelimedir. Şibhu misl manasındaysa zaten daha önce de öğrenmiştik ki şibh ve misl ve bu manada olan gayr gibi başka kelimeler, bunlar hepsi nekirelikte kök salan kelimelerdir. Kök saldıkları için de rahat rahat marifeliği kesb edemiyor. Ancak mudafu ileyhileri mevsuflarına meşhur bir mugayeretle, meşhur bir mümaseletle şöhret bulmuşlarsa, çok fazla bir şöhret bulmuşlarsa olabilir. Fakat yok olamazlarsa o şekil bir mugayeret veyahut müşabehetle mümaselet benzeri bir manada kök salmamışlarsa, meşhur değillerse tarifi kesb edemiyor. Onun için burada nahvi velev izafe olmuşsa da tarifi kesb edip racüle sıfat olmamış. Belki nekirelikte kalmış ve nekire bir mevsufa sıfat olabilmiş. Ve minha o manalardan bir tanesi de mana sarfi. Sarf manası. Çeviri, dönüştürücü, dönüştürme, çevirme manasında. Başka tarafa yönlendirme. Ke kavlike nahavtu basari ileyke. Nahavtu basari ileyke. Yani saraftu basari ileyke. Gözlerimi sana doğru çevirdim. Yani daha önce başka tarafa bakıyordum. Bu sefer nereye çevirdim? O başka taraftan sana doğru çevirdim. İşte burada nahvtu saraftu manasında, çevirdim manasında gelmiş. Yani saraftu ne mana varsa saraftu için aynı şekilde nahvtu için de o mana vardır. Yani nahvtu'nun saraftu manasında kullanılması mecaz değildir. Yani başka kelimenin yerine gelmiş bir kelime değildir. Aynı manada zaten kullanılıyor. Yani şöyle diyelim, elfaz-ı müşterekedir. Yani saraftu ile nahvtu iki kelime müşterektirler bir nerede? Bir manada. Yani şeriktirler. Doğrusu müşterek değil de şeriktirler. Bir manada şeriktirler. Yani saraftunun manası neyse aynı o mana eşit şekilde nahvutu içinde vardır. Saraftu için ne varsa nahvutu içinde o, nahvu içinde o vardır. Ve minha, nahvın geldiği manalardan bir tanesi de ma'nel kabileti. Kabile, aşiret dediğimiz. Örneğin Badika, Hiya, Zırki, ondan sonra bilmem ne, şu bu yani. Bu kabileler manası, Tay kabilesi, Kureyş kabilesi, şu bu. Ve minha ma'nel kabileti. Ke kavlike nazartu ila nahvi beni Temimin. Ey ila kabileti beni Temimin. İşte burada nahu ne manasına gelmiş? Kabilet manasına da gelmiş. Maşallah. Yani bir kelime bu kadar manaya gelebiliyormuş. Evet. Zaten bundan dolayı diyoruz ki Arapça çok zengin bir dildir. Yani hem heyetiyle, değişik heyetlerle bakıyorsun değişik manalara delalet eden ne var? Bir dil var. Aynı zamanda bir kelime birkaç manaya gelebiliyor. Bunun için vallahu alem İbn Abbas'tan rivayet ediliyor. Diyor eğer siz Kur'an'da bir şey bilmiyorsanız, yani bir kelime karşınıza çıkıp da kelimenin manasını bilmiyorsanız diyor şiirlere bakın, şiirlere bakın diyor. O şiirler de tabi İslam'dan önceki şiir veyahut İslam'la birlikte devam eden şiirler, yani şair İslam'dan önce olsun veyahut İslam'a yetişmiş olsun veyahut İslam döneminde çıkmış Hazreti Hassan gibi. Yani o gibi şiirlere bakın. Tabii ki daha sonraki şiirler artık o da erozyona asimile edilen bir şiir üslubunu aldı. Evet. Demek kabilet manasında da geliyormuş bu nahv kelimesi. Peki şimdiye kadar hep ne manalarını anlatmaya çalıştık? Lügat manalarını anlatmaya çalıştık. Yani nahu kelimesi sokakta, halk arasında, avam arasında lügat bakımından ne manaya geldiklerini söyledik, anlatmaya çalıştık. Bu sefer acaba bu nahu mütehassıs, yani ihtisas görmüş alimler tarafında, yani böyle uzmanlar tarafında, bilgin, bilimle uğraşan insanlar arasında nahu kullanıldığında onlar ne manada kullanırlar? İstilah, fen bakımından nahu ne manaya gelir? Yani nahu duyduğumuzda eğer ilmi mebhas, ilmi mecliste nahu kelimesi istimal edildiğinde biz ondan ne anlarız?
Yani gaye ilmi meseleleri gündeme getirip de içerisinde nahu kelimesi o konuşmada geçmişse tabi kelimeler akışa göre tefsir edilir. Yani tercüme edilirken manaya delaletleri anlaşılması için, hangi manaya delalet ettiği anlaşılması için o kelamın konusu nedir? Lahiki nedir? Sabıkı nedir? Akış nasıl geçiyor? Konu yani mevzu neyse o yardımcı oluyor kelimenin manasının anlaşılması için. Yani biz bir yerde nahu gördük, hemen bu manalara getirmemiz tabi mümkün değildir. Nasıl bu manalara getirebiliriz? Bu manaları anlayabiliriz. Kelamın akışına bakarız, konuya bakarız, anlatıma bakarız. Kimlerdir konuşuyor? O zaman biz nahvi o manada kullanabiliriz, anlayabiliriz doğrusu. Evet. Ve fil istilahi demek nahu istilahta fence ilmun bi usulin tu'rafu biha ahvalu evahiril kelimeti min cihetil i'rabi vel bina'i. Usulli bir ilimdir. Yani görsel bir ilim değildir. Çünkü insan bazı eşyalara da bakar, sureti hemen kafasında çizilir. Bir şey, bir malumat sahibi olur. Fakat ona ilim denmez. Bizim dediğimiz ilim, nahu ilmi, usulli bir ilim. Yani delile dayalı, temeli olan, verilen ahkamlar, anlatılan ahkamlar, riayeti mecburi olduğumuz ahkamların bir temeli olması lazımdır. Asılları olması lazım. Hani dedik ya, Hazreti Ali demiş ki kelam işte isim, fiil, bir de ne isim ne fiil olan harftır. Ve demişse fail merfu' okuyalım. Al sana bunu ya Eba Esved-i Düeli, sen bunu artık yayarsın. Üzerinde başka ahkamları da inşa edersin demesi işte bunun içindir. Demek ilmin bi usulin tu'rafu biha, o usulla ahvalu evahiril kelimeti, kelimenin sonu ne hal var kendisi için? Kelimenin sonuna ne tür bir hal vardır? Merfu' mu okuyalım, mensup mu okuyalım, mecrur mu okuyalım? Bunu bilmek için, uygulamak için o usullere bakıp da okumalıyız. Evet. Ahvalu evahiril kelimeti, o ahvallar min cihetil i'rabi vel binai. Kelimenin sonuna verilecek halin hangi şekil halı o? İ'rab ve bina halleri. Yani bunu mu'rab mı yapalım, mu'rab mı okuyalım? İ'rabi zahiren mi verelim, takdiren mi verelim veyahut mebni midir? Mahalline mi verelim? İşte Kelimenin sonuyla ilgilendiğimizde kelimenin sonuna vereceğimiz bir hal, tayin edeceğimiz bir hal, anlatacağımız bir hal, riayet edeceğimiz bir hal, mu'rablik ve mebniliktir. Mu'rablik ve mebnilik, bu iki hal neyle acaba biliniyor? İşte o usullerle biliniyor. O usullerle ki bu usuller de nahu usulü, yani usulün nahu. Nahvın usulleriyle kelimenin sonuna tayin edeceğimiz hali belirleyebiliriz. Tayin edebiliriz o hali. Evet. Bugün de dersimiz burada son bulsun. İnşallah Allah izin verirse önümüzdeki zamanda dördüncü dersimize başlayabiliriz inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.